Gel lan buraya.
Ne yapıyorsun Duman, yardım etsene.
Duman sakın karışma. Sakın karışma yoksa gebertirim. Ya sen ne laf dinlemez adamsın. Sana nefes mesafeme girme demedim mi? Ne inatçı çıktın birader?
Hı, beni iyi tanımışsın.
Ama sen beni iyi tanımamışsın. Şimdi kulağını aç iyi dinle. Suna ile evleneceğiz. Evi barkı senin olsun. Tepe tepe kullan. Suna'nın da Kerem'in de bir evi var. Adresini biliyorsun. Canından sıkılırsan buyur gel.
Beni bu laflarla ikna edip korkutabileceğine gerçekten inanıyor musun Kafkas?
Yo. Ama seni ikna edecek son bir cümlem var.
Çok merak ettim gerçekten. Neymiş o sihirli cümle?
Aç kulağını iyi dinle. Bak. Buna iki yüz yirmi diyorlar. Kısaca özetleyeyim. Bunu yedikten sonra etrafındaki sesleri duymaya devam ediyorsun. Ama cevap veremiyorsun. Bir iki dakika içerisinde de şuurun kapanacak ama merak etme, korkma, panik yapma. on beş dakikaya ayılırsın. Ha, bu ikna etmediyse bir de üç yüz seksen var. Ama onu tavsiye etmiyorum. Çünkü çeneni oturtursam amel defterini kapatırım. Tamam mı? Hadi şimdi tatlı rüyalar.